Selamlar arkadaşlar. Bir hafta sonundan, bir İsveç vlogundan tekrardan selamlar sizlere. Bildiğiniz gibi beş gün çalıştık. Cumartesi pazarımız izin. E, aydınlık havada direkt kendimizi dışarı atıyoruz. Bugün de sizlerle birlikte İsveç'te ikinci el eşyaların satıldığı bir mağazaya geldik. Bu mağazayı gezerek, bakarak başlayacağız. Sonrasında neler yapacağız bilmiyorum. Birlikte görürüz. Şimdiden sizlere keyifli seyirler diliyorum. Çayınızı kahvenizi alıp arkanıza yaslanıp videoyu izleyebilirsiniz. Mekan burası. İkinci el yazıyor eşek kadar gördüğünüz gibi. Birçok insan geliyor zaten buraya. Burada insanlar kendi eşyalarını bağışlıyorlar arkadaşlar buraya. Mesela kullanmadığı bir ne bileyim Atari'si var, onu bağışlıyor. Burada ikinci el olarak satıyorlar. Kazanılan bütün para da kimsesiz çocuklara yardım olarak gidiyor. Çok güzel bir şey yapmışlar İsveç'te. İçerisi çok kalabalık. İnsanları asla rahatsız etmek istemiyorum. Böyle reyonlardan başlıyor direkt. Bardak bardak olarak satıyor. Bu gördüğünüz yalı kadehi mesela on krona satıyorlar bunu. Böyle altında ücretleri, fiyatları hepsi yazıyor. Evet, Hanife geldi burada. Kayak yapma olaylarımız var. Başlayacağız. İkinci el kayağı gördük. Bunu araştırmak lazım biraz.
Değil mi ya? Aa bak şu iyi. Ama eski gibi duruyor. yüz yetmiş beş kron. yüz yirmi beş.
yüz yetmiş beş kronmuş. Bunları araştırıp alacağız bakalım inşallah ya. Kış sporlarına olan tutkumuzu kimse sorgulamasın. Burada da kıyafetler var. Bir sürü kıyafet var. Bir sürü markadan düzenli olarak koymuşlar. Burada da ayakkabılarımız mevcut. Kadın erkek karışık satılıyor. Ama zaten ayakkabılar da çok pahalı olmadığı için alınabilir ya. Sanat sevdamız bildiğiniz gibi inanılmaz yüksektir. Bu da sevgimizin ekidir. Çok güzel tablolar var aslında. İleride bir eve çıkarsak kocaman şeyler ikinci elden alıp duvara asabiliriz. C D'ler, D V D'ler, kitaplar hepsi var. Ama kitapların İsveççe olması biraz sorun yaratıyor. İngilizce bulsak belki alırız da. İsveççe bende okuma yazma yok. Sadece konuşabiliyorum şu an başlangıç <laughs> olarak. Mobilya reyonuna geldik işte. Burada mobilyalar var. Aynı şekilde bu koltuklar. Mesela şu koltuğun fiyatı yedi yüz seksen beş İsveç kronu sadece koltuk olarak. Sıfır almaya kalksan üç bin dört bin kron vardır en az. İşte masa lambaları ve benzeri saatler. Saatler mesela yazıyor fiyatı altmış kron. Yanındaki elli beş kron. Şu küçük olan otuz kron. Bunu da komodinine koyarsın. Ya mesela gidip şu saati illa sıfır almak yerine gelip buradan alabilirsin. Hem kimsesiz çocuklara faydalı olursun. Hem de gayet güzel saat yani. Gereksiz para harcamaya gerek yok. Hanım duymuyor şu an bu söylediklerimi. Videoda izler.
Masalar falan devamı. Ben, e, ben bilgisayar masamı buradan almıştım. yüz elli krona mı ne almıştım? Gayet güzel. Bilgisayar masası dedim, çalışma masası. Bakın şurada koltuklar var. Sağlam bir koltuk bulabilirsem belki alabilirim. Gayet ucuza koyuyorlar çünkü. Mesela doksan beş kron şu gördüğünüz mavi şey. Ama birazcık daha oyuncu koltuğu tarzında olan koltuklar sıfır olarak almaya kalktığın zaman yedi yüz krondan başlıyor. Ama ikinci elde temiz düzgününü iki yüz elli üç yüz krona bulabilirsek alırım. Şöyle devam ediyoruz işte. Şimdi şu köşedeki reyona gideceğim. Milattan önce kalma hoparlörü de yirmi beş krona koymuşlar. Elektronik çok ucuz olduğu için elektroniği tabii ikinci elden tavsiye etmiyorum. Snowboard tahtası buldum. Mesela bunu yüz seksen beş krona koymuşlar. Ama hiç bilmiyorum, araştırmam lazım önce. Bu sadece tahta olarak internette iki bin krona falan satılıyor. Tabii bunun detaylarını öğrendikten sonra yorumlayabiliriz. Şu an bunu görüyorum sadece. Bir de bunun ayakkabısını alıyorsun ayrı, o şekilde takılıyorsun herhalde. Ben şu tarz bir kayak yerine iki taneye böyle alıp sürmek yerine bir tane kaykay style snowboard istiyorum. İleride görürüz. Gerçekten inanılmaz eski televizyonları koyuyorlar. T V. Çok eski ürünler yani, inanılmaz. Mesela burada böyle bir tablo buldum ben, çok güzel. iki yüz iki yüz elli kron civarında bir fiyatı var. Ee, bunu al mesela götür Türkiye'ye. Popüler kültür kölesi olmuş bir tane, e, görmemiş sonradan zengin olmuş birine. Ünlü İsveç ressamları tarafından yapılan tablo diye yirmi milyara kaktır gitsin yani. <laughs> Evet, hanımı saldım ben. Ben video çekiyorum, sen istediğini al diye almış. Yine eline şeyi, neler aldın? Ne?
Ya bu bana olur mu bilmiyorum. Etiketliymiş işte. Etiketli bırakmışlar.
Ha. <laughs> Neyse, yorum yapmayacağım.
Aynen deneyeceğim. Bir de bak Türk bir de Türk kahvesi fincanı yok ya senin.
Videoyu kapattıktan sonra yaparım yorumu.
Böyle iki tane aldım takım.
Ha, güzel. Bir de şöyle tatlış bir tane.
Bu çok güzel, hoşuma gitti.
Ben bakalım hoşuma gidecek mi?
Diğeri Hadis'in ya. otuz sekiz kron.
Şu mesela otuz sekiz kron aynen. Bunu mangal yaparken kullanırız değil mi?
Normalde şey bu iki yüz üç yüz kron falan. Yo, evde kullanacağız. Diğerini de mangalda kullanırız.
Okey. Evet arkadaşlar, farmlar gidiyor. Bunlar da eski filmlerdeki valizler gibi böyle. Bir tane alacağız Hanife'ye bunlardan mesela, kırmızıyı. Benle kavga ettiği zaman bunu çıkartıp terk ediyorum evi deyip dolduracak.
Şunu alacağım baksana. Çok tatlı. Değil mi?
Aynen. Kimse mangal sevdamızı sorgulamasın arkadaşlar. Eksi beş derecede olsa, eksi yirmi derecede olsa fark etmez asla. Her türlü mangalımızı yaparız. Gelmek isteyenler olursa konum belli arkadaşlar. Hepinizi davet ediyorum. Tamam, yeter.
Dur şöyle yapayım dur.
Arkadaşlar canınız çekiyorsa özür dilerim ama ünlü model Hanife Akman böyle pijamayla durmak istemiyorum deyip triplere girdi. Benim de elimden de aldım o şeyi. Bırak yapamıyorsun sen diye. Şimdi yakacak tavukları, bakalım ne olacak.
Ne söylemek istiyorsunuz Hanife Hanım?
Eğer birisi kadın gibi bir şey yapıyorsa güzel yapıyordur. Yanlış anlamayın.
Ya hayır. Şey ya. Ya onu öyle kız gibi çeviriyorsun dedim de feminen feminen konuşmaya başladı. Yüksek lisans yapınca böyle oluyor herhalde.
Herkes böyle neyse. Güzel çıkıyordu karşıya.
Cumartesi akşamını değerlendiririm dedik. Geçen gittiğimiz mekana gideceğiz. Çünkü akşam on ikiye kadar açık. Çoğu yer kapalı oluyor ama hafta sonları hep açık mekanlar ama öğrenmemiz lazım yavaş yavaş. Gezmeye geldik işte derken ee, bir yer göstereceğim size. Şu karşıda gördüğünüz e, terminal gibi olan yer, e, otobüs istasyonu. Bizim ilk geldiğimiz yer Jönköping'de. Şu karşıdaki bankta insanlara nasıl taksi bulacağımızı sormuştuk. Onu görünce e, Hanife ağlamaya başladı. Bayağı duygulandı, şu an ağlıyor sadece.
Ay çok aldım.
Çok çok duygusal bir an oldu ya. beş ayı geçti şu an. Bu arada saat daha beş buçuk arkadaşlar ama sanki akşam saat dokuz on gibi şu an. Ortam öyle yani.
Gerçekten öyle.
Güzel etraf, sakin. Tek sorun arkadaşlar biraz soğuk. Biraz üşüdük şu an. Hatta Hanife bayağı üşüdü, demin ağladı bayağı da şimdi iyi. Tamam <laughs> tamam abarttım bu, bu muhabbeti.
Gerçekten çok abarttın.
Hani ağlayan benim arkadaşlar normalde. Şöyle etrafı göstereyim size, dur. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum tabi. otuz F P S kaydettiğim için çok hızlı sağa sola döndüremiyorum telefonu. Başınız döner diye. Çünkü benim başım döndü videoyu editlerken.
Ay şurası çok güzel gözüküyor ama. Yana çevirsin.
Aa bak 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 tavşan geçiyor şu an.
Ay geç geç. Şimdi ezileceksin.
Geri dönüyor şu an tavşan.
Yalnız şey. <laughs> Kesin aşkım Trabzonlu ya.
<laughs>
Yüzde yetmişini geldi geri döndü buraya geleceğine.
Seni döverim.
Şurası çok güzel gözüküyor.
<laughs>
Orayı çeksene.
Tavşan karşıda da gidiyor bak, koşturuyor ama
Evet. Tavşanı göstermek için demedim.
hani oradan güzel gözüküyor.
Şuralar çok güzel duruyor.
Baya güzel ya. Daha çok daha sık dışarı çıkacağız bundan sonra bakalım elimizden geldiğince. Para harcamayacaksın çok. Gidiyoruz mesela otuz kron yani bir şey yüz kron maksimum harcayacağımız dışarıda iki kahve içeriz. O yani. Merkez girişimiz akşamda böyle.
Zaten hep akşam çekiyorsun ki. <laughs>
Yaz geldiği zaman tekrar söylüyorum. Akşam on bire kadar aydınlık, bakalım o zaman nasıl olacak.
Boş yer var.
Burası bana hep Balıkesir Milli Kuvvetler Caddesi'ni hatırlatıyor. Yemin ediyorum aynısı ya. Almışlar buraya copy paste yapmışlar. Başka bir ara yere geldik. Burası da bana İzmir Bornova Sokağı'nı anlattı, hatırlattı. Bilenler bilir. Alsancak'ta e, kordondan Basmane tarafına geçmek için o yolu kullanmak zorunda gibi bir şeydik. Tam hatırlamıyorum da. Bornova Sokağı İzmir'in en ünlü sokaklarından biri zaten.
İşte Jönköping'in en sevdiğim manzaralarından biri. Şehrin göbeği şu an. Karşıda bir tane Boğaz Köprüsü mevcut. Burada da geçiş ücreti yok arkadaşlar. Bedava geçebiliyorsunuz. Şöyle etraf işte. Şu karşıdaki parmağımın olduğu yerdeki evlerin kirası çok yüksek. Ama bilmiyorum orada oturulur mu? Daha güzel manzaralı evler bulacağım ben. İleride göreceğiz hep beraber. Bizim geldiğimiz kafe de burası. Buraya geliyoruz hep. Evet, yine en sevdiğim kısım olan market alışverişi zamanına geldik.
Bu arada şey almadım.
Bu arada ne? Ne ya?
Cüzdan almadım.
Ha, cüzdanı unuttun mu?
Unuttum yani. Hı hı.
Süper, süper. Hanım cüzdanı unutmuş her zamanki gibi. Hadi bakalım bu sefer ne kadar para harcayacağız. Let's go.
Hadi aç.
Marketten geldik arkadaşlar. Haftayı kapatıyorum, sonlandırıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle farklı videolar istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Market alışverişimizi yaptık. Yine e, bu sefer daha ucuz çıktı. Yani dört yüz yetmiş beş kron civarında bir şey tuttu ama yine kıyması kalmadığı için kıyma alamamıştık. Yine aynı muhabbet. Yani ortalama haftalık beş yüz altı yüz kron. Sadece bizim giderimiz var. Bunun dışında mesela e, abur cubur falan da alıyoruz. Bir iki yüz kron da her hafta onu harcıyoruz. O şekilde sonraki videolarda görüşürüz. Hadi eyvallah.